Hocam Beşiktaş'ın İngiltere Beşiktaş İngiltere'nin hangi takımı?
Ne?
Beşiktaş İngiltere'nin hangi takımı ile?
Tottenham falan.
Liverpool mu?
Ya Rasim bak elimi ay elimin tersiyle şimdi bir tane çakacağım ha.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Yapma Rasim ya, özür dile, hemen özür dile.
Söyleyeyim mi? Beşiktaş kim? Beşiktaş'a Beşiktaş'a kim uyuyor biliyor musun?
Bir dakika hocam ya. Hocam özür dilesin, Tottenham falan diyo ya.
Çok ayıp. Hakikaten ayıp.
Doğru, özür dilerim.
Terbiyesizlik o. Terbiyesizlik.
Yapma, özür dile ya.
Queen's Park Rangers'ı.
Ya
Bana göre
Ya bir şey söyleyeceğim Rasim.
yapma sen. Aa Rasim ha.
Rasim. Yani
Bak çok sinirleniyorum ama Rasim'e, yapma ya.
Makara yaptım. Makara yaptım bak.
yani gerçekten
Bir dakika. Makara yaptım.
Vallahi elimin altında duruyorsun ha.
<laughs> Ama ne oldu, eski günlere döndük hadi.
Sinan şu soruyu sor.
Bak Çakar, bak
Yapma yapma.
Bak
Cabbar Çakar'ı kızdırmasınlar.
Beşiktaş
İtalya'nın hangi takımı dersen ben Juventus derim Beşiktaş için.
Juventus derim.
Ama Milan Inter.
Üçüncü büyük yani.
Bir dakika, Avrupa'da da şey İngiltere'de Liverpool derim ben.
Milan Inter.
Hayır.
Ne dersin?
Sunderland.
Chelsea.
Ya Rasim yapma bak hakikaten.
Chelsea, Chelsea.
Hakikaten çakacağım vallahi ya Rasim ya.
Üçüncü büyük kimdir İngiltere'de? Ertem daha iyi bilir.
ama Rasim'in hayır Rasim'e hak vermek lazım.
Aa.
Rasim'in Rasim'in futbol bilgisi belki bu, bu kadar
Nasıl hak vereceksin ya? Abi Sunderland dediğin zaman
Hayda.
bu kadar sınırlı olduğu için benim de siyaset bilgim o kadar değil.
Sunderland, Sunderland dediğin zaman kardeşim Sunderland Ankara
Ee,
Ertemciğim espri yapıyoruz ya.
gücü.
siyaset bilgim o kadar yok.
Sunderland dediğin zaman Ankara gücü, Ordu falandır.
Ha Chelsea. Hayır Chelsea.
Yapma ya.
Rasim'e göre Sunderland Chelsea'den daha büyükse Beşiktaş'ta
Chelsea ya da Liverpool. Liverpool. Liverpool.
Başka bir